Bravo. Muhteşem, muhteşem.
Muhteşem, muhteşem.
Evet diyenler 1'e, hayır diyenler 2'ye basıyor. 1 evet, 2 hayır. Çocuklar kusura bakmayın, başlamadan önce sevgili yönetmenim Mustafa Kazan'a buradan sesleniyorum. Mustafa, grafikte demin bir hata olmuş herhalde. Çünkü grafikte şey yazıyordu. Özgü çarpı yazıyordu orada. Tahmin ediyorum teknik bir hata herhalde.
Yok canım. Yoktur herhalde öyle bir şey.
<laughs>
Ne, hayır mı demiş?
Evet, herhalde bu evet. Şu anda sevgili seyirciler,
Aa.
Sağ olun.
ben tahmin bile etmek istemiyorum böyle bir şey yani. Mümkün değildir ama buradan grafikçi arkadaşlarımıza sesleniyorum.
Düşünmek daha istemiyorum. Bu gerçek mi?
Bu grubun ilk turdaki görüntüsünü görüyoruz. Kızlarımız dans etsin diyen, onları teşvik eden Özgü tarafından, yok öyle bir şey yoktur herhalde.
Yok yok, o Demet de yanlışlık olmuş.
Onu düzeltelim gerçekten.
<laughs> Yanlışlık.
O nasıl? Çocuklar bir dakika, siz daha doğrusunu hatırlarsınız tabii. Siz bizzat yaşadınız olayı. Size kaç kişi evet dedi? 3. Hep beraber o zaman soruyorum. Kim hayır dedi?
Özgür.
Aa.
Böyle şey olmaz abi ya.
Ya otur be!
Ya vallahi <laughs> böyle şey mi olur ya?
Otur! Sürekli her hayırımda ayağa kalkıyorsun.
Ya bir
Otur. Senin bütün gün hayır dediklerinle uğraştık.
şey söyle. Ben hayır dediğim iki kişi. Senin şu hayırın gencecik 1000 kişi. Olacak iş değil ya.
Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun.
Böyle bir şey yok ya.
Bana göre hakikaten gençliğe vurulmuş bir darbedir bu ya. Hayır, bugünün tarihini falan bir yere yazalım ya.
Ya genç bile değil, çocuk var arada ya.
Evet. Nasıl olur?
Aa, o ikisi yoktu. Siz yoktunuz.
Vardı ya, var.
Yoktu.
Yok.
Hayır, yoktunuz.
Ha, onlar olsa mı evet diyecektin? Onlara mı kaldı bütün olay?
Yok canım.
Peki Eser, o zaman ben şu anda şoku atlatıp yorum yapamayacağım. Lütfen söz olursa sevinirim.
Yani hepimiz bazen böyle hayır dediğimiz hayır dediğimiz olabiliyor ama ben hiç bak şunu görmedim abi 2 senedir.
Sağ olun.
İkinci tura gelip birinin hayır dediği kişi ikinci tura gelip bir daha bir daha dendiğini ben hiç görmedim. Gerçekten ya. Böyle bir şey. Ve bu grup öyle mi? Bir saniye, bir saniye. Bir dakika. Tamam. O. Evet. Şimdi bir daha oyna. Ve mesela bu gruba benim ayrı bir sempatim var. Baş oyuncusuna bir bakın. Elini kaldır kardeşim. En öndeki sen.
Gel şöyle bir adım öne.
Bu adam kimi temsil ediyor iyi anladınız değil mi orada? Sen sadece çocuklara değil, o ve ben gibilere de hayır dedin Özgür. Adamsın, helal olsun. Helal olsun. Bir daha.
Ay.
Bir daha. <laughs>
Ay Eser ne çirkinsin.
Evet, şimdi bütün Türkiye merak ettiği ve duymak istediği ünlü jüri üyesi Özgü Namal Yetenek Sizsiniz mikrofonlarına konuşacak. Özgü, seni dinliyoruz. Sendeyiz.
Siz ilk turda ne oynamıştınız? Hayır hayır. Hangi yöre?
Karadeniz'de.
Saklambaç oynadı.
Karadeniz.
Allah.
Hangi yöreyi? Hangi yöreyi?
Karadeniz yöresi.
Neydi?
Karadeniz.
Karadeniz'di, tamam.
Karadeniz.
Ben hatırlıyorum şöyle bir şey demiştik galiba. Biraz daha modernize edilmesi gerekiyor folklor, değil mi? Yani gelenekler evet ama üstüne bir şey katalım demiştim. Şimdi ne oynadınız?
Ya şu çocuğa modernize deyince ne anlıyorsun?
Şimdi ne oynadınız?
Roman. Şu an roman oynadık.
Roman havası oynadınız ama roman havasının kıyafetleri bu değil. Değiştirmişsiniz değil mi?
Evet.
Modernize ettiniz, uyarladınız. Çok güzel. Tamam, bunu söylemek istiyordum. Yapmışsınız.
Ya <laughs> sen ne
Harika.
Ay ya böyle
ya yu ya yu a e.
böyle bir şey olamaz.
Hangi sesi çıkaracağımı şaşırdım ya.
Ben
E ye o.
Camı. Camı.
<laughs>
O ben müsaadenle hop diyeceğim, hop.
Hayır abi bir şey söyle. Oh, siz geçen giydiğiniz kıyafetler değil, biraz daha bugün giydiğiniz.
Hayır hayır hayır. Kıyafetti, kıyafetti.
Ha, evet.
İlk günden beri bu yarışmada her zaman bir şeye hayır derken, kendi adıma ilk günden beri bu yarışmada her zaman bir şeye hayır derken sahnedeki arkadaşlarımın her zaman gelişmesi ve değişmesi adına dedim.
Karadeniz giydikleri de zaten modernizeydi o da. O da modernize ama.
Laf olsun diye hiçbir hayırım yok. Geriye dönüp baktığınızda da görürsünüz. Kıyafet önemli değil. Halk oyunlarını modernize etmek gerektiğini ilk günden beri savundum. Siz de etmişsiniz. Aferin size. Şahane de yapmışsınız.
Ya çocuklar.
Helal olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, o zaman hep beraber bakalım.
O kadar.
Özgü sayesinde kaç puan alacaksınız? Koreografi bile Özgü yapmış olabilir. Biz bilmiyoruz ama.
O kadar yani.
Aynen.
Yok.
Kıyafetleri evde kendi dikmiş abi. Modernize.
Geçen hafta rap tartışmasında da aynı şey oldu.
Evet, işte Özgü Namal'ın
Senin?
gözünü kırpmadan, hiç düşünmeden, tereddütsüz bir şekilde ağzından çıkan hayırının seyirci tarafından verilen cevabını Türkiye'nin huzurunda
Vallahi heyecanlandım abi.
hep beraber görüyoruz.
Ben heyecanlandım ya.
Evet, %89.
Çok teşekkür ederiz.
Çocuklar sizi gönülden tebrik ediyoruz. Halk sizi yarı finale taşıdı. Halkın önünde kimse duramaz.
Sağ olun.
Halkın önünde kimse duramaz. Tebrikler.
O muydu? Hatırlamıyorum.
Ya var ya.
Alkışlarla uğurluyoruz.